Ne haber Nazlı?
Selam Onur.
Asrın felaketinin ardından Kahramanmaraşlı vatandaşlara hizmet etmek için kapılarını tekrar açan Kapıçam Extrem Park, açık havada sinema keyfi yaşatıyor. Sıcak havalardan bunalan Kahramanmaraş halkı, Kapıçam Extrem Park'ta gerçekleştirilen sinema etkinliğiyle açık havada günün stresinden kurtuluyor.
Sonra yaparız. Alacak verecek artık hesaplaşırız. Tamam. Arabanın anahtarı.
Dulkadiroğlu ilçesine nostaljik olmasıyla dikkat çeken açık hava sinemasında haftanın 2 günü akşamları bir Türk filmi gösteriliyor.
Hadi. Onu da çarptığın arabanın masraflarına say. Ulan size yazıklar olsun be.
Kapıçam Extrem Park İşletme Müdürü Alper Beştepe, “Amacımız halkımızın moral ve motivasyonunu artırmak, herkesi işletmemize bekliyoruz.” diye konuştu.
Depremden sonra Kahramanmaraş'ın almış olduğu hasar dolayısıyla bizler ilk bir ay boyunca işletmemizde sinema yapamadık. Sonrasında hızlı bir şekilde Kahramanmaraş halkına hizmet edebilmek adına işletmemizi havanın da ısınmasıyla beraber değerli müşterilerimizi açtık. Bunun dışında çarşamba ve pazar günleri saat 8.30'a başlattığımız sinema etkinliklerimizde halkımıza biraz daha moral ve motivasyon olması amacıyla bazı günler Yeşilçam filmleri, bazı günler ise güncel filmler üzerinden devam ederek halkımıza biraz daha mutluluk, biraz daha umut vermeye çalışıyoruz. Şöyle söyleyeyim, çarşamba ve pazar günleri yaptığımız sinemalarımızda bilet ücreti halkımızdan talep etmiyoruz. Halkımız öncesinde, gün öncesinde rezervasyonlarını WhatsApp üzerinden yaptırıp kaç kişi olduklarının bilgilerini bize veriyorlar. Biz de buna yönelik olarak halkımız ne istiyorsa film seçebiliyorlar. Büyük bir yoğunluk, eğer ki biz şu filmi istiyoruz dediği takdirde o filmi de yayınlayabiliyoruz. Saat 8.30'da filmimiz başlıyor. Müşterilerimizin saat 8'de alana gelmesi ve yerlerini almaları gerekiyor. Bunun dışında herhangi bir kural yok. Herkes kendi gönlünce eğleniyor. Depremden sonra da halkımıza gerçekten çok güzel bir mutluluk, çok güzel bir ambiyans oldu diyebilirim. Deprem öncesi bu kadar yoktu. Deprem sonrası yaptığımız sinema günlerimizde alanımız dolup taşıyor. Tüm Kahramanmaraş halkımızı çarşamba ve pazar günü sinemamıza, çarşamba ve pazar dışında da oyun alanımıza ve kafemize davet ediyoruz. Hepinizi bekleriz. Teşekkür ediyorum.
İyilikle daha geliyorum. Ateş düşürücü fitil için ürettiğimiz...